Oldukça e, şu ilk zamanlarda da şey görüyor yani olay yönünde şeyden yüksekten düşmeler hep şüpheli olum olarak değerlendirilir ve bunun üzerine gidilir. Emniyette böyle gitti ama daha sonrasında da e, çocukların şüpheli olmadığını, evde olan iki kişinin şüpheli olmadığını söylemişti. E, iddia edilmişti savcının öyle söylediğine dair ama savcının soruşturmayı devam ettirmesi, daha sonrasında olay yerine uzman ekiplerle gitmesi aslında şüphelendiğini de gösteren e, bir etkendi. E, Kanal D'de işte Hakan Ural neden öyle bir şey söyledi onu çok anlamış değiliz. Fakat bugünkü e, yine bu çıkan ifadeyle birlikte hepimizin kafası allak bullak oldu. Hatta ifadenin devamını şu kısmı özellikle okumak istiyorum. E, Bircan diyor ki ben olayı bildiğim için çok fazla üsteleyemedim, korktum. Gül ablanın cenazesinden sonra Tuğyanların evine geçtiğimizde ben Tuğyan'a üç ay önce annen için söylediklerine pişman mısın diye sordum. Burada kastettiğim bana attığı medyada da medyaya da yansıyan mesajlardı. Tuğyan da bana abla iyi ki o zaman beni durdurmuştun. Keşke bu defada engel olabilseydin. Ben yaptım ama çok pişmanım abla dedi. Bunun üzerine ben hiçbir şey söyleyemedim e, diyor. Aslında burada e, bir, Bircan'a itiraf ettiğini e, Bircan dile getiriyor. Ekranda da yazıyor şu an, ben yaptım ama çok pişmanım. Bu Günaydın e, Sabah gazetesinin Günaydın ekinde yayınlanan e, bir şey, aslında ifade. Yani savcılığa verilen ifade. Savcılığa verilen ifade gerçekten hani başlık attı, kan dondurdu. Keşke bana engel olsaydın demiş. E, ve bunun üzerine de şimdi bu mesajlar önce, bu ifadeyi vermeden önce bazı bu mesajlar gündeme geldi. İşte ben bu kadını öldürmek istiyorum, bu kadından kurtulmak istiyorum, senin tanıdıkların vardır abla bana yardım et diyerek Bircan'a gelen mesajlar vardı. Bu mesajlar medyada ifşa oldu. Ferdi Aydın tarafından ifşa edildi. Bu ifşa edildikten sonra e, şey bunu yanına çağırıyor. E, Sultan ve Tuğyan e, Bircan'ı yanına çağırıyorlar ve Bircan'a diyor ki benim telefonum bozuk. E, verir misin telefonu, ben birini arayacağım diyor. Aynı zamanda da hatıra olarak bıraktığı kanlı tişörtü istiyor. E, alıyor kanlı tişörtü, alırken de telefonu eline alıyor. Sen benim mesajlarımı niye tuttun ki deyip mesajların hepsini siliyor WhatsApp. E, fakat tabii mesajların bazılarının ekran görüntüsü sosyal medyada yayınlanmış oluyor o sırada. E, ve bunu da şey Bircan gidip bunu savcılığa da anlatıyor, başsavcıya, e, Cumhuriyet Savcısına ve savcıya diyor ki yani isterseniz H T S kayıtlarına bakarsanız o gün ve saatte onların telefonu da oradaydı. Beraberdik, aynı yerdeydik. Buna da bakabilirsiniz diyor. Madem hiçbir korkun yok e, ve avukatı da şöyle bir açıklama yapıyor. Bu mesajlar diyor her anne kız arasında yapılan tartışmalarda yazılan mesajlardır. Abi hanginiz anne, ben burada sordum. İzleyicilerimizin yüzde yetmişi altmışı yetmişi kadın. Dedim ki Allah aşkına hanginiz annenize kızdığınızda öldürmek istiyorsunuz ve tanıdığınız vardır. İşte buna bir suikast yapalım, kiralık katil tutalım. Kaç kişi bunu söylüyor? Yani sinirlendiğinizde kiralık katil tutmak mı aklınıza geliyor? Ve bunu da e, avukat Merve Uçanok e, bayağı böyle legalleştirerek her anne kız arasında olabilecek hikayedir, e, tartışmadır diyerek normalleştirmeye çalıştı. E, nasıl yorumluyorsunuz siz? Normal mi? Size de gelen birçok e, danışan oluyordur. Yani ben bugün annemi öldürmek istiyorum, kiralık katil aradım falan. Yani ne bileyim, bunlar normal mi hocam? Siz daha iyi yorumlarsınız.
Bizim için gerçekten ölüm, yani bir başkasına zarar verme eylemi içerisinde kullandığınız, söylediğiniz her düşünce önemlidir, ciddiye alınır. Hatta, eee, birinci kurallardan biridir. Yani ki kişi kendisine zarar vermek isterse bunu net bir şekilde ifade ettiği andan itibaren bu bizim için ciddi bir şekilde ele alınır. Şimdi avukatın yaptığı şey biraz, eee, savunmasını bu yönde hazırlaması ve, eee, kendi görevini yapan biri. Biliyorsunuz savunma hakkı kutsaldır ve kim olursa olsun bu durumda belki de, eee, inşallah hepimiz yanılırız da çocukları annelerinin, eee, bu şekilde böyle bir cinayetle yargılanmamış olurlar ama maalesef ki, eee, durum biraz farklı ilerliyor. Avukat da bu anlamda bir savunma, ııı, gerçekleştiriyor ve bu savunmanın içeriğini de toplumun bazı kesimlerini ikna etmek değil de aslında kendi davasında bildiği gibi normal bundan önceki davalarda da yaptığı gibi bir ilerleme yaptığını düşünüyor. Yani büyük ihtimal böyle düşünüyordur diye düşünüyorum. Ama bunun dışında tabii ki bu tarz bir durumun normal olmadığını kendisi de biliyordur diye, eee, tahmin edelim. Çünkü açıkçası hiç kimse <chuckles> ümit ediyoruz.
Ümit ediyoruz.
Açıkçası hiç kimse, eee, annesiyle ya da herhangi bir bir evdeki diğer bireyle kavga ettiğinde onu öldüreceğim demesi çok böyle öfke anlamındaki durumunu çok kontrol edemediğini gösteren bir, eee, cümle olur ve hatta bunu planlıyorsa artık biz bunu ne zaman ciddiye alacağız? Hadi tek bir defada öldür öldüreceğim onu, le- ya ben öleceğim ya o öleceğim gibi ifadeler kullandınız ve bu bitti. Tamam, öfkeniz düşmüş olabilir, pik noktasında bunu söylediniz. Peki ya sonrasında? Yani bu ritmik hiç mi düşmedi? Öfkeniz hep stabil bir şekilde en üst düzeyde kaldı da sonradan "Dur madem öyle düşündüm, o zaman kiralık katil bulayıma mı döndü? Hani bunun hiçbir şekilde böyle, eee, kabul edilebilir, normalleştirilebilir bir yanı yok. Ancak dediğim gibi burada belki de, eee, şunu bilmek lazım. Gerçekten çok öfke problemi yaşayan insanlarla görüştük ve bu öfkenin belirli anlamda bazı yansımaları oluyor. Bu fiziksel şiddete dönüyor, argo kelimelere dönüyor, seni öldürürümlere dönüyor. Bazen trafikte çok duyuyoruz bunu. Eee, bazen, işte, sokakta herhangi bir bir kavgada, tartışmada söylenebilen bir cümle oluyor ama bu cümle söylendikten sonra kişiler eğer bunun bir tür yansımasını da yaşadılarsa bu iş bitiyor. Yani sonrasında olayı planlamak, olaya dair yani bir düşünceye dair bir plan içerisine girmek artık sizin bu düşünceyi gerçekleştirme ihtimalinizi arttırıyor. Yani siz bu düşüncenin peşinden gidiyorsunuz oluyor. Bu da ne demektir? Siz işte kiralık katil arayacaksınız. Arkadaşınızla ya ya o ya ben, eee, onu işte daha önce de şöyle yaptım, engellemeseydiniz ya da şöyle pişmanım falan filan bu ifadeler artık sizin bu asıl düşüncenizin peşinden gittiğinizi net bir şekilde gösteriyor. Dolayısıyla olayın ilk noktasındaki belki de ilk cümle normalleştirilebilir ama sonrasındaki planlar devam etmesi, o öfkenin stabil bir şekilde pik noktasından devam etmesi bunlar artık, eee, psikolojiye de aykırıdır.